Yeni teknemiz hayırlı olsun.
Herkese merhabalar dostlar. Gördüğünüz gibi ailemizin yeni teknesindeyiz. Prusa 4.95 Safir diye geçiyor. 4.95 boyu var. 2.10 eni var. Su kesimi 3.84, draftı 0.25. Sudan yüksekliği 1.05. Teknik bilgileri bu şekilde olan bir tekne. Biz bu teknemizi 60 beygir Tohatsu'yla kombinledik. Direksiyonlu, marşlı, trimli. Gayet ilk izlenimlerimize göre güzel. Sudaki duruşunu bu kısma koyarım. Gördünüz. Suda bu şekilde. Şimdi biraz içini gösterelim. Ön tarafta bir tane mega dolap. Bir önünde çapa dolabı. Arkada da iki tane mega arka dolap var ama burası ortak. Şimdi minderlerimizi kaldırıp minderler bu şekilde iki cıpla duruyor. Bunları ön tarafa kaldıralım. Arkayı görelim. Bura bayağı geniş. En güzel artı yönlerinden biri de her balıkçının baş belası olan şu simit buranın içinde. Ondan sonra böyle bir jump starter'ımız var. Ne olur ne olmaz. Marşlı motor. İple uğraşmamak adına. 25 litre bir depomuz var. Onun haricinde buraya işte bir sürü eşya sığar. Akümüzü biz Yiğit Akü'den yana tercih ettik. Şimdilik gayet memnunuz. Bir sıkıntı yok. Bura bayağı geniş gördüğünüz üzere. Burada sigorta aç kapat yerimiz var. Arka dolap bu şekilde. Şurayı da göstereyim. Bayağı geniş bir alanımız var yani. Burada daha sonrasında koltuğumuzda altında canlı livarımız var. Öyle ben açmıştım. Şu an kuma dayalı olduğu için biraz içi battı. Konsolumuz bu şekilde. Ön tarafa gelecek olursak hemen bunları alalım.
Burada bir masa alanımız var. 3 kademeli. Bu şekilde yükselebiliyor, alçalabiliyor. Tekrardan kapattığınızda bu şekilde hop dinlence oluyor. Yani genişliğini şöyle göstereyim. Gayet geniş arkadaşlar. Ben 1.81'im. Kilomu söylemeyeyim. Biraz iri kıyımı. Çapa dolabına gelelim. Çok geniş bir çapa dolabımız var burada. İçinde çapamızı böyle şimdilik çuvalın içinde koyduk ama kullanmadık çünkü henüz. Onu ayarlayacağız. Daha henüz ayarlamadık. Bu şekilde bir çapa dolabımız var. Önde çapa makarası artı koç boynuzu. Vardevelamızı zaten görüyorsunuz. Burada ayrıca oturup sırtını yaslayabilecek file için koltuk mevcut konsolda. Onun haricinde burada depolama alanı yok. Yani öyle sadece kalıp. Bardaklıklarımız var. Burada görüyorsunuz. 4 tane bardaklığımız var. İç aydınlatmamız mevcut. 4 adet yine arkada ve önde 2 tane olmak üzere. Onun harici şöyle bir de öne geçelim. Ön tarafta böyle masamızı alalım. Burada da bir tane dolabımız var. Bu da bayağı geniş. Şu an içinde 5 tane can yeleği var. Ve hala bir sürü yerimiz var. Şöyle göstereyim. Bu da gayet geniş bir dolap. Hani bu yanlarda dolap yok ama bu ön dolap ve arka dolap gayet yeterli. Bayağı geniş. Tentemiz, ışıklı bayrak direği, iskele sancak lambalarımız vesaire. Arkada iki dinlencemiz var. Dinlencenin birinde merdivenimiz var. Aç kapa. Şöyle göstereyim.
Merdivenimiz var. Burada gayet güzel. Hani ister balık tutayım de, ister denize atla yüz. Rahat bir şekilde dinlencenin üstünde durabiliyorum. Videonun başında da söyledim. 60 beygir Tohatsu'yla kombinledik. Gayet memnunuz şimdilik. Performansı da gayet güzel. Güzel hızlara ulaşır. Yani birkaç defa bastık ulaşıyor. Ama rodajda olduğu için çok uzun mesafe hızlı gidemiyoruz tabii ki. İçeriye tekrardan geçiyorum. Burada telefon, anahtarlık vesaire koymak için file yerimiz var. Şimdi öyle bir zımpara duruyor. <laughs> Onun harici bu şekilde tekne araştıranlara güzel bir seçenek bence bu 4.95 bandında. Adana'ya bu arada Prusa Marine'i ilk getiren biziz. Yani fabrikasından çıkıp Adana'ya teslim edilen ilk Prusalar bizim. Bu arada bu arkalarda gördüğünüz gibi sırtlık kısımları var. Yani oturan rahat ediyor. Gayet güzel. Switch'imiz var beşli. Şu an sadece ikisinde herhangi bir şey var. Burada akünün voltajını gösteren yer 12 volt çakmaklık. Ayrıyeten bir de USB'miz var. İkili. Bu üçü boş. İki tanesi sadece şu an için dolu. Buna da balık bulucu vesaire sanal çapa gelirse bunlar eklenecek illaki. Burada ekranlarımızdan bahsedelim. GPS. Burada trim var. Kaç saat yaptığımızı gösteren saat göstergemiz var. Burada da devir göstergemiz var. Benzin olayımız burada gözüküyor. Benzin için ibremiz yok konsolunda. Aksesuarlardan devam edelim. Çoğu teknede bu plexi cam var ama üstüne bu kromu koymuyorlar. Bu krom, yani şöyle söyleyeyim, seyir esnasında falan bayağı tutarken ederken bayağı kolaylık, güzellik sağlıyor. Kaptan koltuğu ve krom sırt dayaması, bu da gayet güzel oluyor yolculuk esnasında. Bayağı, bayağı tatlı, öyle söyleyeyim yani. Yaslanması keyifli oluyor. Biliyorsunuz yaslanacak bir yeriniz yoksa teknede sırtınız bacaklarınız <laughs> ağrıyor. Eski fiberden de bunu tecrübe ettiğimiz için bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Kademeli kilit bunlar. Şuradan sıktığınız zaman, misal veriyorum. Döndüre döndüre sıktığınız zaman gererek kapatıyor kapağı. U-mapamız bir önde var. Normalinde birer birer 2-3 tane var. Ama biz oraya farklı bir şey yaptık. 2 tane arkada, Solda iki tane, arkada sağda var. Onda da ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. Su kayağı yapma planımız var. Yani kendimiz için. Bu arada ben dediğim gibi 1.81'im, tente tam benim kafamın üstünde kalıyor. Yani söyleyeceklerim bu şekilde. Zaten seyir videolarını şimdi görürsünüz. Haydi bismillah diyoruz. Gördüğünüz gibi ekibim belli. Kamerada abim var. Bacım, babam. Ekip her zamanki gibi. Her zamanki ekip yani. Ya Allah bismillah diyoruz. Start veriyoruz. Makinamız suya indi. Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Haydi bira bismillah dedik.
Allah'ım rast getir işimizi.
Balık etine değil dişimizde.
Balık etine değil dişimizi.
Amin. İlk seyir gerçekten çok harika. Yani mükemmel.
Beni izlediğiniz için teşekkürler. Prusa 4.95 böyle tanıtım videosu yoktu. Çekelim dedik. İnsanlar hani görsünler, bilinmeyen, görülmeyen o kadar marka var. Birçoğuna baktım, araştırdım, çok fazla tekne gezdim. Fiyat performans olarak şu an Türkiye'nin en iyisi. Yani öyle söyleyebilirim. Çok araştırdım. Gayet de memnunum. Yani ilerleyen dönemde herhangi bir sıkıntı olursa bunu aktarmaktan da hiç çekincem olmaz. Aktarırım. Bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Merak ettiğiniz herhangi bir şey olursa gönül rahatlığıyla sorabilirsiniz. Destek olmak için de videoları beğenerek kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.